Ben onu arayıp daha ne kadar süreceğini soracağım. Rishi ile konuştum. Mola vakti olduğu için bu kadar uzun sürüyormuş ama yakında bitecekmiş ve her şey kesinlikle yolundaymış. Hem zaten iyi şeyler zaman alırmış derler. Bugünden sonra bu evde her şey yolunda gitsin ve herkes mutlu olsun diye dua ediyorum.
Bu demek oluyor ki Rishi ile Lakshmi'nin boşanma kararı henüz çıkmadı. Yengem de Rishi abimle konuştu. Demek ki Rishi abimin telefonu açık. Belki yengemin telefonu da açıktır. Gidip onu arayacağım. Lakshmi yengem aramış. Lakshmi yengem beni aramış ama ben duymadım. Olamaz.
Ahana, her şey yolunda mı?
Hiçbir şey yolunda değil Gautam. Sabahtan beri ne kadar stresli olduğumu görüyorsun. Sana geçmişimle ilgili her şeyi dürüstçe anlattım, değil mi? Her şeyi anlattım. Senden de bunu ailenle paylaşmanı istedim. Ama sen bunu yapmayıp beni zor duruma soktun. Şimdi görüyorsun ki tüm bu olanlar yüzünden abim ve yengem çok büyük bir problem yaşıyorlar ve zor durumdalar. Yengem her şeye benim için göz yumdu ve tüm suçu üstlendi. Evlilikleri bitebilir ve bizim yüzümüzden. Evliliğimi onların mutsuzluğunun üzerine kuramam.
Ahana bak, çok özür dilerim. Anne ve babamla konuşmaya çalıştım ama bir anda tören tepsisi düştü ve annem kötü alamet yüzünden çok korktu zaten. Onlara gerçeği söyleseydim eğer, cesaretimi toplayamadım işte. Ama söyle, ne yapmam gerekiyor? Elimden geleni yapacağım, söz veriyorum.
Yengeme ulaşamıyorum. Onunla konuşamadım. Telefonu yine kapalı.
Sorun nedir Ahana? Kime ulaşamıyorsun ve neden bu kadar üzgünsün?
Anne, Ahana bir süredir Lakshmi'yi aramaya çalışıyor. Onunla konuşmak istiyor. Telefonuna ulaşamayınca da strese girdi.
Ne oluyor Ahana? Sabahtan beri söylüyoruz. Niye anlamak istemiyorsun? Boş ver sen onu. Bugün senin büyük günün, bugün senin nişanın var. Onun yüzünden gününüzü bu şekilde mahvetmeyin kızım, tamam mı?
Kesinlikle Ahana. Hadi bugünü kutlayalım. Yüzük törenine devam edelim hadi.
Gelin, gelin hadi.
Al bakalım. Yüzük.
Bak bakalım Ahana. Beğendin mi? Ben seçtim.
Çok güzelmiş.
Çok teşekkür ederim.
Ahana, aklın nerede senin? Buraya bak ve konsantre ol hadi. Bugün senin günün.
Evet Ahana. Artık şu Lakshmi'yi unutalım, tamam mı? Lütfen.
Ahana onunla konuşmak istiyorsa bırakalım konuşsun. Bunda ne sorun var ki anlamadım.
Kesinlikle öyle. Peki bunda ne sorun var?
Kusura bakmayın ama Rishi ve Lakshmi'nin boşandığını zaten biliyorsunuz. Ama aslında onlar bugün boşanıyorlar. Boşanmak için mahkemeye gittiler. Her boşanmanın arkasında bir sebep vardır. Bu boşanmanın arkasında yatan sebep de ne de olsa artık akrabayız. Bunu bilmek sizin de hakkınız aslında, öyle değil mi?
Yengem ne yapıyor böyle? Onlara Lakshmi'nin ne yaptığını söyleyecek. Ya bu nişanı iptal ederlerse? Ailemiz rezil olacak.
Nilam, şimdi bunun zamanı değil. Bunları boş verelim he?
Evet yenge, bunu konuşmayalım. Nişan törenini yapalım şimdi.
Söylediğim gibi onlar yakında akrabalarımız olacak. Bu yüzden onlardan saklamayalım. Nasıl olsa çok yakında zaten öğrenecekler. Başkalarından öğrenmeden bizim söylememiz daha iyi olur.
Sorun nedir? Lütfen bize anlatın.
Konu Lakshmi ile ilgili. Aslında onu bugün bolca övdünüz ve onun iyi bir kadın olduğunu düşündünüz ama öyle değil. Siz iyi olduğunuz için herkesi iyi sanıyorsunuz ama Lakshmi'nin gerçeğini öğrendiğinizde onun yüzüne bile bakmak istemeyeceksiniz. Ahana'dan, Lakshmi'den uzak durmasını, ona mesaj atmamasını istiyoruz. Çünkü Lakshmi bunu hak ediyor. O kadın senin sevgini, ailemizin bir üyesi olmayı ya da oğlumuzun eşi olmayı hak etmiyor.
Nilam,
Lütfen konuşmama izin ver. Aksi takdirde Lakshmi hakkında bunları neden söylediğimi ya da neden böyle tepki verdiğimi merak edecekler. İşin aslı, Lakshmi benim oğlum Rishi'nin karısı. Ama o hamile. O günah işledi. Oğluma ihanet etti.
Niye hala gelmiyor? Umrumda değil. Gelirse gelir işte. Ne yiyeceksin?
Bilmiyorum ama sen çok aç olduğun için bir an önce sipariş versen iyi olur. Çünkü hazırlamaları uzun sürer.
En azından burada ne yapacağımı söyleme. Sadece ne yemek istediğini söyle. Birlikte sipariş ederiz hadi. Yüzüme değil, menüye bak. Çabuk söyle.
Vada pav istiyorum. Baharatlı Hint turşulu vada pav yemek istiyorum.
Baharatlı Hint turşulu. Senin derdin ne Lakshmi? Bilerek mi yapıyorsun bunu? Zaten reflün var. Senin yüzünden bir hastaneye bir mahkemeye gitmekten Ahana'nın nişanına katılamadım. Hint turşusuyla vada pav yersen yine reflü olacağını biliyorsun, öyle değil mi? Söyle, senin yüzünden tekrar hastaneye gitmeye niyetli miyim sence? Bütün gün seninle mi uğraşayım?
Rishi, senin derdin ne böyle? Baharatlı Hint turşusunu vadapavın içine koyarak hazırlamıyorlar. Sadece çok az Hint turşusu kullanılır. Ne yemek istediğimi sordun, ben de açık açık sana söyledim. O kadar çok konuştun ki iştahım kaçtı. Hem sen bir dahaki sefere reflü olduğum zaman sakın benim için bu kadar endişelenme. Doktora kendim gideceğim. Hem zaten bir dahaki sefere reflü olduğumda artık evli olmayacağız. Peki neden beni doktora götüreceksin ki?
Senin problemin... Lakshmi, senin problemin ne? Bana sürekli artık evli olmayacağımızı hatırlatıp durmanın ne anlamı var bilmiyorum, tamam mı? Sürekli bunu söyleyerek kendini acındırmayı bırak, menüye bak ve ne yemek istediğini söyle.
Sen önce git kendine yiyecek bir şeyler al. Belli ki açlık başına vurmuş.
Öyle mi? Madem aç olduğumu fark edecek kadar anlayışlısın, neden sürekli benimle tartışıyorsun Lakshmi? Sessiz ol.
Affedersiniz. Bana bir tabak vada pav getirin ve içine de fazladan baharatlı Hint turşusu koyun lütfen.
Ne? Tamam. Ne istersen yapabilirsin, umurumda bile değil. Veya lütfen bana da vada pav getirin, onunkinin 2 katı kadar da Hint turşusu koyun. Ve ayrıca 2 bardak ayran, 2 bardak ayran getirin.
Neden iki bardak ayran? Ben ayran içmek istediğimi söylemedim ki sana.
Ben istiyorum. 2 bardak ayran içemez miyim yani?
İçebilirsin tabii.
O adam bir zamanlar bizim şoförümüzdü. Rishi olanları öğrenince elbette şoförü hemen bu evden kovdu ama asıl kötü olan Lakshmi. Rishi ile evlenmeden önce onunla nişanlanmış ve Rishi ile evlendikten sonra da onunla görüşmeye devam etmiş. Lakshmi Rishi ile evlendikten sonra da bu evde yaşarken herkesi aptal yerine koyup öyle kötülükler yaptı ki hepimizi rezil etti.
Sen ne diyorsun Nilam? Lakshmi sade ve dürüst biri gibi görünüyor. Ama şeytanmış meğer.
Onun görünüşüne sakın bakmayın. O sadece çok iyi bir dolandırıcı değil. Aynı zamanda öyle bir oyuncu ki tüm ailemizi kandırdı. Ama sadece bu da değil. Bunlar yetmiyormuş gibi hepimizi kandırıp oğlumuzun adını kullanmaya çalıştı. Buna inanabiliyor musunuz?
Yaptığı kesinlikle büyük bir suç. Sizi kandırdığı için kesinlikle affedilmemesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Ve affedilmeyecek. Çünkü mahkemedeki hakim de bu gerçeklerin hepsini biliyor. Bu yüzden de ne pahasına olursa olsun bugün boşanacaklar. Sonunda ailemiz o karaktersiz kadından sonsuza kadar kurtulacak. Ve açıkçası doğruyu söylemek gerekirse hiçbirimizin bir daha onun yüzüne bakmak zorunda kalmayacağını düşünmek bile beni çok rahatlatıyor.
Teyze bırak artık bunları. Ahana'nın nişanına devam edelim hadi. Sonuçta bugün iki aile bir araya geldi. Hepimizin mutlu olması gereken bir gün. Lakshmi için değil, bu çiftin nişanı için buradayız. Öfkeyi bir kenara bırakalım. Olur mu teyzeciğim?
Bu doğru. Böyle olumsuz şeyleri konuşarak zaman kaybetmemeliyiz. Hadi nişan törenini yapalım. Hadi çocuklar.
Ahana, yüzük.
Ahana, elini uzat ona. Yüzükleri takmamız gerekiyor değil mi?
Ahana, önce sen yüzüğü Gautam'ın parmağına tak.
Ahana, yüzük.
Ahana, yüzük.
Ahana, ne yapıyorsun? Gautam seni bekliyor. Hadi.
Ahana?
Hayır! Ben nişanlanmak istemiyorum.
Ne?
Ahana?
Ahana, Ahana, Ahana!
Ahana!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.